İnsan kaldıra-, kaldıramayacağı yükün altına da girmemeli. Hiç yüksüz de sıkıntısız da olmaz. Hepsini anladım. Peki ne kadarını yüklenebiliriz? Bunu nasıl anlayacağız? Kendimizi nasıl tanıyacağız? Cevap verirseniz memnun olurum.
bin dokuz yüz altmış birde Karabük'ten Isparta'ya Hüsrev Efendi Hazretlerini ziyarete gideceğiz. sekiz dokuz kişi bir minibüs e, tutulacak ve gideceğiz. Gitmeden evvel ben Mustafa Osman Efendi'ye uğradım. Allah ondan rahmet etsin. Efendim dedim, böyle bir şey düşünüyoruz. Bize ne emredersiniz? Hüsrev Efendi'nin ziyaretine gitmeyi düşünüyoruz dedim. Bize ne emredersiniz? Allah rahmet etsin, tebessüm etti. Dedi ki, bu dairede ciddi bulunanlar masanın, damanın üzerindeki taş gibidir dedi. Lazım olan yere kaydırılır. Hizmetle alakalı ihtiyarımız konuşmuyor bizim dedi. İstihdam olunuyoruz. Eğer gitmeniz lazımsa gidersiniz dedi. Gitmeniz lazım değilse bir engel çıkar gitmezsiniz dedi. Engel çıkmadı, gittik. Bunu Üstad Hazretleri de şey yapıyor. O Risale-i Nur'da da var. Risale-i Nur'un mesaili ilim ile, niyet ile ve kasti bir irade ile değildir.
Kasti irade.
Yani bizim niyet etmemizle, talep etmemizle, yapmaya, yani şunu yapay, yapsaydım, şu işi ben yapsaydım gibi taleplerde bulunmamız da o iş insana verilmiyor. Hakiki nur talebeleri hizmette istihdam olunurlar. Onun için bu kardeşimiz de bu meselede eğer bir şeye talip ise bilsin ki o iş ona verilmez. Ama baktı ki bir yerde bir eksik var, yani hizmette bir eksik var, hemen girdi dibine, ne kadar ki yapabildim dedi Allah için. Allah ona muvaffakiyet verir. Yani talep ile olmuyor. Ancak talep ile olursa ne kadarını yapalım denilir. Risale-i Nur talebelerinde talep ile hizmet olmuyor. İstihdam ile oluyor. Samimiyetle oluyor. Onun için bu kardeşimizin e, sualinin cevabı, biz istihdam olunuyoruz. İhtiyarımızla, ilmimizle, kabiliyetimizle, istidadımızla herhangi bir iş yapmış değiliz. Ya yapamayız da. Risale-i Nur'a ait olan hizmetlerin hepsi istihdamdır.